Karşınızda ultra gerçekçi mükemmel ötesi ölümcül vahşetül Minecraft.
Lean back, got a lot of chips, got jet lag, cause I'm fly than a bitch.
Selamün aleyküm. Dünyanın en güzel grafikli Minecraft'ı sadece JadoLive'a özel. Bu grafikleri hiçbir YouTuber'da bulamazsınız. Sizlere özel uğraştım, çabaladım. Mükemmel gerçekçi Minecraft'ı karşınıza getirdim.
My beat, my bitch, fuck booty, I hit big booty, my.
Havanın batışı harika. Yıldızlar ise mükemmel. Ama şu iki köylü tam bir şerefsiz. Bugün Minecraft'ta gene çılgın olaylara gireceğiz. Girmeden hemen sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bakın burada kim var. Bunu hatırlayan çok az kişi vardır. Yani eskileri bilir. Eskilere selam olsun. Yenilere de buradan öpüyorum. Ama eskilere selam olsun. Eskiler bunu bilir. Hatta şöyle çok güzel bir introm vardı. Şu anda ekrana gelsin o zaman. Eski Minecraft karakterimdi. Bu gördüğünüz skin'i premium olmasa biliyorsunuz kullanamıyorsunuz. Ben de premium yoktu iki bölümde. Ve sağ olsun prehesap nokta com bana yazdı ve bu hesabı hediye ettiler. prehesap nokta com'da mükemmel fiyatlı premium hesap siz de alabilirsiniz. Sadece premium hesap değil, birçok şey de var. Ama bizim konumuz Minecraft olduğu için bana bu Minecraft Premium'u hediye eden prehesap nokta com'a teşekkür ediyorum ve sizlere de öneriyorum arkadaşlar. Minecraft Premium'u alacaksanız saçma saçma sitelere gidip para vermeyin. Burayı öneriyorum. prehesap nokta com, teşekkürler. Gördüğünüz gibi hesap sıfır. Normalde biliyorsunuz itemlerim vardı biraz. Onlar silindi çünkü yeni hesaba geçtim. Premium hesaba geçtiğim için. Her şey silindi. Ee, ama haritamız, yerlerimiz ve sandığa koyduklarım duruyor. Bugün ne yapacağız? Yine JadoLive ile mühendis, JadoLive ile mühendislik dersleri, dersleri.
Evet, bugün mühendislik dersleri var ve köyün karşısında bir yağmacı yeri var. Hemen şu ileride, bakın şurada, şu yumrukla gösterdiğim yerde. Oraya gidip bir selamımızı verip Emine deyip içeri gireceğiz. Daha sonra bu köye kendime bir ev yapmayı düşünüyorum. Hala emanetçi gibi şu ipnelerin evinde kalıyoruz. Birinci ve ikinci bölümü izlemeyenler serimi anlamayacaktır. Çünkü bir ve ikide bunları hapis ettik. Neden hapis ettiğimizi bilmiyorsanız anlamazsınız. Veya da bakın şurada bir tavuk var. Hemen göstereyim. Oğlum grafikler şahane değil mi? Mesela burada bir tavuk var. Aha burada. Bunu neden mesela hapse tıktık bilmiyorsanız birinci ve ikinci bölümü izlemenizi tavsiye ediyorum. Aha yumurta çıktı. Bir de içinden yavru çıkıyor. İtemler sıfırlanmış. Bari biz de hemen taş kasalım o zaman. Havalı şarkı gelsin mi? Gelsin dediğinizi duyar gibiyim. Geliyor o zaman. <laughs> Tamam lan gelsin. Ciddi gelsin oğlum hadi. Tamam oğlum, havalı şarkının da bir süresi var. beş saniye mi ne süremiz var zaten, dur aman. Sonra telif yeriz falan, hiç uğraşamam. Ya da koy gitsin oğlum, telifini de götüne koyayım lan, koy gitsin. Tamam lan, şaka şaka oğlum oğlum. Yerik niderik telif, uğraşmayak bir de kardeşim oğlan. Şimdi bir fırın yapacağım. Evet, domuz etini maalesef yedik arkadaşlar. Beyaz beyaz iğrenç bir görüntüsü var. A- ama canımızı lıkır lıkır doldurdu abi. Evet, karnımız doyduğuna göre şimdi ne yapacağız? Madene devam edeceğiz. Demir bulacağız. Ama ilk öncelikle bir taş kazma yapmam gerek. Hemen onu da yapalım. Sonracıya başlayalım. Şuraya koyacağız. Anlamayanlar, Minecraft'ı bilmeyen varsa fırında şey pişer. Yemek neyi pişer? Ben gittim fırında balta yapmaya çalışıyorum. Anlamayan varsa hani anlatayım yani. Bazıları Minecraft'ı bilmiyor. Sırf benim için izliyor. Onlara buradan selamlar. Evet, buraya nasıl bir şarkı alalım beyler? Ee, yorumlarda bir bildiğiniz havalı şarkılar varsa yazabilirsiniz. Biraz sizle bugün sohbet edeceğim. Böyle madendeyken işte hani dertleşeceğiz. Sardırmayın lütfen. Beraber konuşalım, eğlenelim, muhabbetimizi edelim. Ama bir hızlıca biraz kasayım, ondan sonra muhabbete gireriz. Anam! Şimdi bazı arkadaşlar ben video atınca yorumlara şey yazıyor.
Parası bitmiş. Ehe ehe, parası bitti, hemen video attı. Ehe ehe.
Şimdi bu videoda hem yorumları cevaplamak istiyorum. Sizin yazdığınız yorumları. YouTube'dan kazancımı söylesem dersiniz ki oğlum bu işi neden yapıyorsun? Yapma, bırak gitsin. Git bir işe gir falan dersiniz. Yani bildiğiniz gibi ben hiçbir zaman kazancımı böyle diğer YouTuber'lar gibi saklamadım. Her videomda hıp hızlı söylerim ben. Yani hiçbir şekilde saklamadım. Şimdi de saklamam. Normalde erkeğin maaşı hani sorulmaz. Tamam mı? Ama mesela dışarıda gördüğüm insanlar sürekli bana geliyor soruyor işte. YouTuber olduğumu öğrenince. Kanka ya YouTube'da para varmış. Sen, sen ne kadar kazanıyorsun kardeş bir söyleyele.
Ulan ben sana kazandığın parayı soruyor mu? He? Şimdi böyle bir şey var arkadaşlar. Adamın işi mesela ne? Sanayide çalışıyor. Biz adama işini sormuyoruz veya da sanayi değil de işte güzel bir işi var. Mühendis örneğin. Biz sana paranı soruyoruz mu, sen bize soruyorsun? Şimdi bir de öyle bir şey var arkadaşlar. Yani YouTuber'lar eğer bu amaçla söylemiyorsa doğru. Ama işte sırf izleyicilerim benim zengin olduğumu bilmesin ayaklarına yatıyorlarsa onların Am
Ben kalbinde bir kiracı.
dışarıda tanıştığım yeni bir insan bana soruyor işte. Kanka ne kadar kazanıyorsun? He kanka sen ne kadar kazanıyorsun desem kalacak. Anladınız mı? Böyle muhabbet edeceğiz biraz. Evet bakın iki muhabbet ettik. Bir altmış dörtlük bir de yirmilik taş kastım. Ya oğlum bu kadar iyi grafikte biraz sizce fazla değil mi arkadaşlar ya? Minecraft oynuyoruz oğlum, bu grafik ne ya? Minecraft sonuçta, hani kare her şey. Mükemmel grafik abi. Şuna bak ya. Bak şimdi suya gireceğim, bak grafiğe bak. Allah Allah. Oğlum sen Minecraft'sın, götün kalkmasın, tokadı vur. Evet bakın orada ney var? Yağmacıların yeri. Bu arada sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Kömürler falan çok hoş görünüyor gördüğünüz gibi. Böyle dışarıya çıkık görünüyor yani. Bayağı mükemmel. Şu an H D'likte oynuyoruz. Yağmacıların yanına evimi yapacağım abi. Hadi bakayım siz kendinizi bir bok mu sanıyorsunuz lan? Evimi buraya yapacağım. Yanınıza yanınıza. Ulan. Kaybol kavat üzerime geliyor bir de. Gençler evinizin yanına yapacağım. Yanına yanına. Vallahi buraya yapacağım, bekleyin. İpnelere bak. Ulan!
Ben kalbinde bir kiracı.
Sizi yok edeceğim şerefsizler. Öyle yirmi kişi gelin. Siz gelin. Sizi zam- zamanı gelince var ya haşat edeceğim. Şimdilik neyse diyorum. Gidiyorum. Duydunuz mu? Şimdilik neyse diyorum, gidiyorum. Şerefsizler, bir kişiyim lan. Bunlar beklesin arkadaşlar. Şimdi gireceğim bunlara, bekleyin. Şuraya. Oo! Nigga iki tane yer. Çok iş yapar bu. Bak kapımın önünde bekliyorlar. Oğlum siz daha beni tanımamışsınız lan. Biz ilkokulda ne kadar böyle kavgaya girdik. Buraya şey şarkısı gelsin. on beş kişiye saldırdım.
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım.
Sabaha kadar bekleyin sığırlar. Hadi ben kaçar. Sığırlar. Aa, bunu mühendislik derslerine ekleyelim. Bu güzel taktik. Bunu ekleyelim abi. <laughs> Salaklar beni evde sanacak ama toprakla çıkıyorum bilmiyorlar. Mallar. <laughs> Onu
Ben kalbinde bir kiracı.
şimdi biraz erken çıkmıştık. Şey hesabına döndü o da. Hababam sınıfında böyle çıkıyor da hocasını hocanın yanına mı ne çıkıyorlar ya. Bir filmde vardı Hababam sınıfıyla alakalı böyle çıkıyorlar.
Ben de onun gibi oldum böyle. Bir çıktım ki bir döndüm arkamdalar. Aleyküm selam yeğenim dediler. Oku çekti kavatla. Şimdi biraz daha uzaktan kazacağım. Öyle daha temiz olur yani. Biraz acele ettim. Ulan! Sen oraya nasıl girdin şerefsiz? JadoLive'da fikir tükenmez abi. Bak buna akıl diyorlar. Tepeden kaçacağım. Şimdi onlar beni evde bekleyecek sığırlar. Ulan kavat! Ulan burada kaldık. Ulan bunlar var ya tam şerefsiz çıktı ya la. Vallahi derdinize baş. Ne var kavat, ne bakıyorsun? Ne ananı?
Gideceğim ama yanlış örnek olurum diye gidemiyorum. Şimdi gideceğim oraya, camı çer.
Hadi yeğenim işine git ya. Allah işine git. Benim de işim var. Lan ananı küfür ettirme bana. Vallahi ben.
Ben kalbinde bir kiracı.
Hay ana. Lan!
Ben kalbinde.
Demek sen özgür oldun he.
Yeah, boy.
Artık gitmekte özgürsün o zaman. Evet ama bizim asıl düşmanımız yerli yerinde arkadaşlar. Sıkıntı yok. Salak gibi dolanıp duruyor orada. O yerli yerinde. Hiç sıkıntı yok. Rahatta kalın. Sizlerden her zaman tek isteğim şudur. Videolarımız biliyorsunuz eğlenceli. Emek veriyorum. Bazıları gibi direkt videoyu çekip atmıyorum. Örneğin bazıları tepki videolarını sadece izliyor. Gram montaj yok videoda, onu da direkt YouTube'a atıyor. Biz hiçbir zaman öyle olmadık. Tepki videolarında bile ben dedim ki insanlar emek verdiğimi görsün. Onlarda bile emek verdim. Videolarda montajlar, bir şekilde böyle emek verdiğimi sizlere hissettirmek istiyorum. O yüzden bu videoda da montajlı güzel bir video olduğuna inanıyorum. Yapmışsımdır şu an, e, yapmadım ama yapmışsımdır yüzde yüz. O yüzden videoyu lütfen WhatsApp'tan, Facebook'tan bir yerden paylaşın. Paylaşmak istemiyorsan da arkadaşına tut at hani. Kardeşim şu adamı izlersen sevinirim. Bunu yaparsan şu adamı mutlu edersin. O zaman video son bir ricam daha olacak. Bunlar zaten klasik bir YouTuber ricasıdır. Beğenmek, yorum yapmak, abone olup zil tuşuna basmak. Çünkü bu bütün YouTuber'lar için şart bir şey. Gelişmek istiyorsanız bunları söylemeniz gerek. Ben de evet gelişmek istiyorum. Bu YouTube'un en eski adamlarından biri benim ve en çok hak, hak eden de benim. O yüzden gelişmek istiyorum. Videolarım eğer çok iyi izlenirse günlük video bile atarım da. Çünkü yirmi bin izlenince insan morali bozuluyor. Her şey sizin elinizde ve benim elimde. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Havalı şarkı geldi.
I stay bending up, I stay bending up, I stay bending up, I stay bending.